Merhaba arkadaşlar. Akıllarda bugün hava Türkiye geneli nasıl olacak sorusu var. Sizlere günlük olarak paylaşacağım bu videolara ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Meteorolojik olarak o çok beklediğimiz yağışlar acaba Türkiye'ye geliyor mu? Bugün bunları inceleyeceğiz. Sıcaklık derecelerine bakacağız. Sıcaklıkla başlıyorum arkadaşlar. Sıcaklık derecesi İstanbul %26, Eskişehir 24, Ankara 24, Zonguldak 25, Samsun 22, Diyarbakır 36, Malatya 24, Antalya 33, Aksaray 26, Konya 25, Antalya 21, Denizli 28, İzmir 30, Balıkesir 29, Eskişehir 25, Van 24, Erzurum 22, Erzincan 20, Malatya 30, Ordu 24, Samsun 23, Çorum 26 derece. Yağışa bakıyoruz. Yağış İstanbul, Ankara, Kayseri, Malatya, yani Türkiye geneli çok beklediğimiz yağışlar gözükmüyor. Ordu taraflarında yani düşük oranlarda gözüküyor. Daha sonra bulut oranına bakıyoruz. Bulut oranları da çok fazla yok. İstanbul %20, Balıkesir 0, Eskişehir 0, Ankara 0, Çorum 20, Sivas 30, Erzincan 40, Erzurum 10, Diyarbakır 30, Şanlıurfa 0, Adana 20, Konya 50, Antalya 10, Denizli 0, Kayseri %0. Daha sonra rüzgar hızı oranlarına bakıyoruz. Ankara 9 km saat, İstanbul 10 değil, İstanbul 8 km saat, Zonguldak 18 km saat, Ordu 14, Samsun 10, Trabzon 13, Erzurum 10, Erzincan 8, Denizli 9, İzmir 16, Antalya 9, Şanlıurfa 11, Diyarbakır 2, Van 10 km saat. Nem oranına bakıyoruz arkadaşlar. İstanbul'da nem %70, gene oldukça yüksek bir nem oranı görüyoruz. Balıkesir 40, Denizli 40, Antalya 60, İzmir 40, Çorum 50, Samsun 70, Ordu 80, Trabzon 90, Erzurum 50, Van 20, Diyarbakır 30, Şanlıurfa 40, Malatya %30. Türkiye geneli hava durumu bu şekildeydi. Çok beklediğimiz bu yağmurların gelmediğini görüyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.